Şimdi arkadaşlar ben şamanizmle ilgili biraz size bilgi vereceğim. Bu bilgi çok çok önemli çünkü biz ritüellerimizde sık sık kullanıyoruz. Şamanizm nedir? Nereden gelmiş? Kim şaman olabilir? Şimdi şamanizm İslam dininden önce Türklerin bildiği bir inançtı. Şimdi şamanizm nedir dedikte ata ruhlarına ve doğa varlıklarına tapınmaya, saygı duymaya dayanan eski bir Asya dinidir. Eski bir şifa geleneği ve yaşam biçimi olan şamanizm, doğayla insan bağı üzerine odaklanır ve her yaratılışın esenliğini geliştirir. Şaman hayatının temel yönleri arasında yolculuk, tören, kutsal dans ve doğada iktidar mekanlarına yapılan ziyaretleri vardır. Kim şaman olabilir? Herkes şaman olamaz arkadaşlar. Çünkü şaman olmak için bu senin kökünde, soyunda, kanında olacak. Bu babadan oğula, anneden kıza, neneden kıza geçen bir kanla geçen bir ruhani alemle bağlı. Şamanlar bu dünya ile ruh dünyası arasında aracılık yapan, törensel ritüeller yerine getiren, halkı iyileştiren ve şamanı yolda rehberlik eden bir liderdir. Bir şamanın hayatı onun köyüne aittir. Aile, topluluk ve yaratılışın refahı onun sorumluluğundadır. Şimdi şaman nasıl olmuş? O zamanlar krallara bile tavsiye vermiştir. Şamanların sözüyle savaşa gidilmiştir. Şamanların sözüyle savaş durdurulmuştur. Bir hastalıklar oldukta şaman tarafından, şamanlar da ruhlardan yardım alarak, iyi ruhlardan yardım alarak o aileni, o toplumu, o kabileni o hastalıktan kurtarmıştır. Yani şaman öyle bir güce sahip ki, Allah ona öyle bir güç vermiş ki o ruhlarla konuşarak, o ruhlarla iletişime girerek her şeyi, bakın her şeyi, geleceği ve geçmişi bilerek insanlara, kendi halkına, kendi topluluğuna, kendi kabilesine her zaman yardımcı olmuştu. Ve her bir kabilenin kendi şamanı varmış. Bu da dediğim gibi soydan soya, kandan kana geçermiş. Yani Her kişi şaman olamaz. Gidip onun eğitimini alamaz. Nasıl ben her zaman diyorum ki herkes medyum olamaz. Çok meyillisiniz. Evet biliyorum. Ama bu kanda canda bir yeteneği olması lazım. Bana bile geldikte ben medyum olmak istiyorum dedikte ben önce o insanın yeteneğini deniyorum. Bir görme, bir altıncı hissi kuvvetli mi? Bir görme yeteneği var mı? Bir hisleri var mı bu insanın? Yani bu bir ders değil, sen okuyasın, onun istediğin sayenin, istediğin uzmanlığı olasın. Yani sen okumakla olacak bir şey değil ama okumak da öğrenmek de en önemli şey ki siz bunu kanda canda olmadıkta okumayın faydası yok. Kanda canda oldukta da okumadan bu işi yapamazsın. Şimdi şamanlar bu dünya ile ruh dünyası arasında aracılık yapan törensel ritüelleri yerine getiren, halkı iyileştiren ve şamani yolda rehberlik eden bir liderdir. Bir şaman her zaman o ailesine, o topluluğuna, o soyuna, sopuna bağlı olarak ona yardım etmesi lazım. Düşmanlardan koruması lazım, hastalıklardan koruması lazım, gelecek belanı önceden görmesi lazım ve onun karşısına alması lazım. Yani şamanın görevi bu. Şaman ismi sağ bilim, yani çok bilmek, çok bilgili olmak demektir. Yani kabilede en bilgili insan şaman oluyor. Sibirya kavimlerinde yaygın olduğu bilinen şamanizm kelimesi bu kavimlerin dini inançları ve merasimleri ifade eden bir termindir. Bakın, Avrupa gezginleri ilk defa duydukları şaman terimini daha sonra sihirbazlar, Sibiryalı sihirbazlar verilen bir isim olarak kullanmışlar. Yani onlar bir sihirbaz gibi görmüşler. Aslında bu öyle değil. Onlar ruhani alemle daha çok aşırı neşir olarak daha çok gelişmiş insanlardı. Tarihsel kayıtlara bakıldığında şamanlığın orta yaş çocukluktan itibaren her yaştaki kadın, erkek ve trans bireyi kapsamdığını görülür ki bu da şamanizmin ırk, cinsiyet, din bu gibi ayrımlara karşı olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte şamanizm daha geleneksel olarak şifacı, dini bir liderde, danışman ve meclis üyesi gibi rollerin birleştiği yerli grupları tanımlamak için kullanılmaktadır. Bu anlamda diğer Kuzey Kutup halkları, Amerika Kızılderilileri, Avustralya aborjinleri ve geleneksel kültürlerin 20. yüzyıla kadar koruyan San gibi Afrika grupları arasında özellikle yaygındır.
Ayrıca zamanla çok geniş topraklarda yayılan şamanizm Türk-Moğol topluluklarında olmuştur ve tarihi geçmişe sahiptir. Hala şamanizm yolunda giden Türk-Moğol toplulukları vardır. Araştırırsanız bunu görürsünüz. Günümüzde birçok şaman inançlarımız var. Yani o devirden gelmiş. Onların inançlarından bu yana biz kökten köke keçerek gelip bize çıkmışlar. Diyelim tahtaya vurmak, kırklamak, loğusalara yapılan bazı uygulamalar, kurşun dökmek nereden gelmiş sizce? Bu İslam'da yok. Ama bu bize nereden gelmiş? Kökümüzden, dedelerimizden. Yani bu demek ki bizim dedelerimiz önce şaman olmuşlar. O zamandan bitkilere, ruhlara, doğaya inanç vardı. İnsanlar onlarla bir vehdet olarak yaşıyorlardı. Yani insanların özü soyu doğaydı. Yani bu kadar biz teknoloji geliştikçe kopuyoruz doğadan. Tarih belgeleri inceledikte gök tanrı Tenkri ve yer güneş, su ataları ve ateşin eski Orta Asya şamanizmin terimleri olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda Asya halklarının inandığı şamanizm merkezinde insan ve doğa bütünlüğüne ek olarak uyum yer alıyor. Şimdi şaman inançlarına göre yer gökyüzüne hakim olan iyilik tanrıları, yer altına hakim olan kötülük tanrıları hüküm sürer. Tanrılara ek olarak ağaçta, taşta, suda, ateşte, ayda ve güneşte uyuyan ruhlar olduğuna inanan şamanlar tanrı ve ruhlarla insan arasında aracılık görevi görüyorlar. Türklerin eski inancı olan şamanizm inancında iyi ruh ülgen, kötü ruh ise erlik diye adlandırılmıştır. Şimdi ülgen ne yapar? Şamana, iyi ruhlu şamana yardım eder. Nasıl yardım ediyor? Diyelim bir hastanın şifa bulması için otları söylüyor. Ona o vehiyini veriyor, o bilgini veriyor. Onun yardımıyla, onun enerjisiyle bakın. Gök dediğimiz gibi gök üzerinde olan ruhlar yani melekler. Böyle anlayalım. Meleklerin yardımıyla şamana yardım ediyor ama yer altı olan ruhlarsa ne yapıyor? Kötü ruhlar. Bunlar büyü yapmakta, ev yıkmakta, insanı bile öldürmekte yardımcı kuvvelerdi ki şamanlar onların da yardımını almış. Ve ruhlarla vehdet taşıyarak, ruhlarla beraber olarak insanlara ve ya yardım ya kötülük yapmışlar. O yüzden bunu bilmemiz çok önemli. Bizim kökümüz oradan geliyor. İnsan kökünü danmayacak.